Çıkmaya niyetin yok mu kızım? Çıkmayacağım mı daha?
Hayır.
Yüzeceğiz mi daha?
Evet.
O zaman ben aslında şu panda için başka bir şey düşünmüştüm.
Anne.
Şu bizim Hacı Yatmazlar var ya.
Aa.
Onları getireyim geleyim mi?
Evet.
Onlarla oynayalım. Bunun için atmaca oynarız onlarla.
Peki.
Getiriyorum şimdi. Arkadaşlar merhaba dedik mi? Arkadaşlar merhaba.
Like kendi koyuyorum.
Biz bugün... <laughs> Elif. Arkadaşlar Elif diyor ki like koymayı unutmayın. Elif taktı bugünlerde bu like olayına. Like koymayı unutmayın. Tamam biz gidiyoruz. Ben gidiyorum şimdi alıp geleyim onları. Sen mi koydun Lera bunları buraya? Heh. Elif. Geldi. Lera sen bunu açtın mı? No, niyet o. Anladım. O zaman bunu kapatmak lazım. Kenara mı çıkarmaya çalışıyorsun? Seninle nasıl yarışacağız biliyor musun? Sen elle atacaksın, ben ayakla.
Tamam.
Anladın mı? Ben öyle bile seni yenerim bunda. Bunları atmak kolay. Ama panda da çok uzağa gitti ya. Nasıl atacağız? Ya da bu kırmızıya mı atsak Elif?
Evet. Ben birinci.
Dur. Kırmızıya atalım, tamam. Hayır, hayır, çok yakın ama şu anda ya. Bu kadar da yakında olmaz ki. O zaman dur.
Ben sizden
Tamam hadi şimdi atabilirsin artık. İstediğin zaman atabilirsin. Hop olmadı. Gel. Olmadı olmadı. Onu ellemek yok Elif. Ne yapıyorsun ya? Olmaz öyle. Gel gel. Babacığım onun yeriyle oynama. Gel hemen. Bak. Şimdi sen atıyorsun gene ikinciyi de. Sen. Şimdi atabilirsin. <laughs> Oo, Elif çok acele ediyorsun atmak için. Bak bak şimdi benim atışıma bak. Benim atışıma seyret. Hadi be. Benimki de çok uzağa gitti. Niye öyle? Dur dur. İkinci hakkım var. İkinci hakkım var. Bu hakkı da atarsam kazanıyorum. Sen hiç atamamıştın. Bak şimdi. Tamam. Oo çok güzel, çok güzel. Gel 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 biraz daha gel. <laughs> Biraz daha gel, biraz daha gel. Tamam. Sen bin onu götür ileriye. Tamam at. Ama içine girmek yok, içine girmek yok. Elif çok, hayır, çok uzağa götürdün, çok uzağa götürdün. Olmaz.
O zaman bak.
Heh, tamam ama kıpırdama artık, kıpırdama. Orada kal. Orada kal. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi be, hadi be.
Oley.
Tüh. Ama az daha kazanacaktım. Sürprizine yapıyor muyuz şimdi? Sürprizine. Sürprizine. Evet, senin ama ben kazanırsam sen kendi paranla alacaksın bana. Getir şunları. Seni yenim de bir gör, aklın başına gelsin. Ben demin az daha ikisini de atabilirdim. İkisini de girmedi. Sen mi birinci, ben mi birinci? Sen mi birinci, ben mi birinci? Tamam gel o zaman. Bırak onu.
Hatta şöyle yapalım. Hem panda olur hem deniz yatağına olur, tamam mı? Şu anda atabilirsin. Oo, çok yakın ama ya, çok yakın. Of.
Oley.
Çok yakın ama ya, olmaz ki. Bu tarafa yaklaşmak yok. Bu tarafa yaklaşmak yok. En az 3 metre olacak.
Neden?
Ha Elif olmaz olmaz, saylamam. O zaman saylamam. Hem de sürprizini oynuyoruz, olmaz.
Bu da.
Hayır, o da bir saniye, bir saniye. O zaman olur, tamam, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Şimdi olur. Hop, olmadı. Haydi bakalım. Yunus geldi. Şu zürafayı da alalım. Ben de atayım. Ben ikisini de atarsam ben kazanıyorum Elif. Gönder zürafayı sen. Ben tutarım onu. Heh. O rüzgar da o tarafa getiriyor yeniden Elif. Bu zürafa tamamen indi. Baksana. Ayakta bile duramıyor artık. Patlak galiba. Kediler oynamış olabilir mi bununla? Bence olabilir. Şimdi ben ayakla mı atmak zorundayım? Hiç fark etmez. Seyret şimdi bak. Ama pandaya da atsam kabul oluyor. Öyle konuşmuştuk. Hadi be. Hadi be.
Oley. Ben
Tüh. Dur. Şimdi beraber olabilir. İkinciyi atarsan beraber olabilir. En iyisi ben pandaya atayım, daha güzel.
ama sen kazanamadın.
Tamam, ikimiz de kazandık.
O zaman ikisinde de ikimiz var.
Hayır, ikimize de sürpriz yok. Bu sefer berabere bitti. Eğer istiyor.
Hayır, bana o zaman var.
Sana da yok. Nasıl var sana da? Sen de bir tane attın, ben de bir tane attım.
Ama bana o zaman var.
E sen bana sürpriz alacak mısın?
Evet.
O zaman tamam, ben de sana alırım o zaman. Sen bana sürpriz al, ben de sana alayım. Ha, ben bunu atabilirdim ya. Niye olmadı bak. Hadi be. Ya ben çok yaklaşıyorum. Benim attıklarımın hepsi çok yakınına gidiyor. Ama son anda böyle kaçıyor. Oo, <laughs> attım, zürafayı da attım.
Ama bir tane.
Bir tane ama olsun. Attım ya, ona bak sen. Elif. Elif. Bak. Şimdi Yunus'u ayağımla havuzun içinde bir yere götüreceğim. 20'ye kadar sayacağım. Bana getirebilirsen Yunus'u yeniden sürpriz sana. Bak atıyorum rastgele bir yere. Ayakla ne kadar uzağa atabilirim ki, ne olacak değil mi? En çok şuraya kadar atabilirim en çok. Aa, da. Alo alo, öyle yok, öyle yok. Havuzun içinden getireceksin. Tamam, havuzun içinden getireceksin ama. Havuzun içinden, havuzun içinden.
Aa, ben saymam. Saylanmaz. Saylanmaz. E kızım havuzun içinden dedim 50 defa. Olmaz öyle. Getir bana yeniden atayım. Getir bana yeniden atayım.
Ben kazandım.
Kazanamadın. Zaten 20'yi de geçti zaten. Kazanamadın. Kızım havuzun içinden getireceksin geleceksin. Tamam mı? Ya da bana getirmeyeceksin. 10'a kadar sayacağım. Sadece buna değeceksin, tamam mı? Bu köşeye gideceksin. Şu köşeye git. Heh, orada duracaksın. Oradan gireceksin havuza. Ben attıktan sonra gir, bence öyle kazanabilirsin. Tamam mı? 10'a kadar saydığımda buna değebilirsen kazanacaksın. Altından üstünden fark etmez. Hop. Hayır gittin. Bak gene gittin hadi. Tamam sayıyorum hadi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Değemedin.
Tamam.
Değemedin, değemedin.
Dedim.
Değdin de onu geçti, 15 oldu. Değemedin yani. Zamanında değemedin. Değdin.
Dedim.
15'te değdin kızım. 10'da değemedin. Kazanamadın yani.
Adam kaç tane dedim?
15'te değdin. Bir de hem de aslında ben 10 demiştim kızım.
Kaç tane?
10 demiştim ben. Hem de aslında hile yaparak değdin. Çünkü ben sana o köşeden gireceksin dedim. Sen koştun oradan girdin. Öyle olmaz ki. Getir bana. Şimdi atayım mı bir daha, istiyor musun?
Evet.
Ama bak koşmak yok. Şeyin bu tarafından, kaydırağın bu tarafından gireceksin istersen. İster oradan ister benim yanımdan gir. Ay, o tarafa geçmek yok. Heh, tamam kaydıraktan hiç kıpırdama. Kaydıraktan. Ona kadar vaktim var, tamam mı? Hop, bu sefer hızlı gitmedi ya. Tüh. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu sefer kazandın işte. Bu sefer gerçekten kazandın. Tebrik ediyorum seni.
Kazandın mı?
Bu sefer gerçekten kazandın Elif. Hak ettin.
Kaç tane?
8'de değdin. Su çok sıcak değil, değil mi?
Dur.
Ona mı gireceksin? Sen bu deniz yatağını çok sevdin değil mi? Patlıcan da aynı bunun gibi değil mi Elif? Patlıcan da aynı bunun gibi. Ortası file ya. Bak. Bunu şimdi bak Elif, zürafayı şu merdivenin tam ortaya sokacağım. Bak seyret. 1, 2, 3. Gördün mü? Nasıl? Klas. Sen yapabilir misin? Gel bakalım dene.
Hayır, hayır.
Hı?
Onu ben toplarla hiç.
Tamam, at bakalım topları at. Kaç tanesini atabileceksin oraya? Bence atamazsın. Gerçi demin oynadığımız şeyde kazandın ama toplarla. Oh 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 oh, iyi bari, iyi bari. Yakınına git de oradan at. Olur mu öyle şey? Buradan atsana, olur mu öyle? İyi tamam, sen oradan at, ben de buradan. Olmadı. Gördün mü? Allah benden yana, görüyorsun değil mi? Çünkü sen hile yapıyorsun. Çok yakına gidiyorsun.
O zaman burada.
Buradan atacağım bak. Bak şimdi beni seyret. Bak nasıl atacağım, bak seyret. Hadi be, tüh.
Kaka.
Tüh.
Ben buradan.
Tam ucundan gitti ya. Heh, sen hiç yaklaşamadın bile. Bak şimdi benim attığıma bak. Tüh, olmadı. Zormuş ama. Topları atmak zürafayı atmaktan daha zormuş Elif. Sen hiç yaklaşamıyorsun bile Elif. Ben gene hiç olmazsa yakınına atıyorum. <laughs> Haydi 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 haydi. Buradan atarsan daha iyi atacaksın, ben sana söyleyeyim.
Bakalım.
Yani hiçbirisi girmedi Elif. Hiçbirisi girmedi. Hiç şansın yok.
Ama yemedi.
Benim zürafa girdi ya, yeter. Zürafa 5 tane topa bedel, biliyor musun? Toplayalım mı topları?
Allah toplayacağım.
Kaç tane de toplarsın? Tamam.
Ben sen toplayacağım.
1,5 dakika.
Ha?
1,5 dakikada topları ya pandaya ya da o deniz yatağına toplarsan sürpriz var sana.
Ben sen toplayacağım.
Ben ne toplayacağım?
Ne çiçekler gözük var. Al.
Anam, gözlüğü niye attın? Kırılır bu.
Ha?
Kırılır diyorum gözlük.
Bir. Ben pandayı atayım burada.
Ha, ben toplamayacağım. Sen kendin toplayacaksın.
Ve sen?
Sürprizini oynuyoruz. Yok, o zaman ben sana niye sürpriz vereyim? 1,5 dakikada toplarsan sana sürpriz var.
Tamam.
1.
Sonra nasıl ben söyledim?
Evet tamam. 1, 2, 3 başla. Tamam, 16'da başladım sayacağım seni. Elif. Bence şansın yok. Çünkü şunlar bayağı ayrılmış şeyden. Öbüründen. Evet bak, ben sana bir de güzellik yapayım bak. Yardımcı olayım. Bak bu güzelliği de sana babam bile yapmaz ha, söyleyeyim. <laughs> Ama baban yapıyor değil mi? Hadi bakayım. Bak epeyce yardımcı oldum bak sana Elif. Daha da 40 saniye oldu ha. Daha vaktim var yani.
Pandaya da toplayabilirsin. Pandaya da toplayabilirsin. Şu anda 50 saniye olacak. Oldu. Evet, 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 evet. Şu anda tam 1 dakika oldu sayılır. Evet, 1 dakika oldu. 30 saniyen kaldı Elif. Bak, 2 taneyi de ben attım. 8 saniyen kaldı. 6, 5.
Tamam.
Bravo be. Harbiden topladın ha. Kalmadı değil mi hiç etrafta?
Hayır.
Bravo vallahi bak. Tebrik ediyorum seni. 1,5 dakika olmadan topladın, kazandın sürprizi.
Evet.
Seni tebrik ediyorum. Ama senin ilk ödülün ne olacak biliyor musun? Sürpriz değil. Tut elimi. Tut elimi.
Ben biliyorum.
Tuttun mu? Biliyor musun? Sıkı tut. İlk sürprizin bu olacak. Sıkı tut. Öyle değil, böyle tutacaksın ya. Şöyle şöyle. Şuraya tutacaksın kızım. Heh. Bu elini. İkinci elini tut sıkı. 1, 2, 3. İyi, iyi.
Teşekkür ederim. Çok güzel sürpriz be.
<laughs> İyi atamadım mı? İyi attım değil mi?
Şimdi deniyoruz.
İki tane sürpriz kazandın. Tebrik ediyorum seni.
Şimdi biz beraber toplayacağız.
Hangi?
Kim daha toprak kazanacak.
Aa, kim daha çok toplarsa mı? O güzel fikir ha bu. Güzel fikir bu. Hadi yapalım.
Ben kendini.
Hangisini? Al, al şunu. Gözlüğünü tak. Ya takmana gerek yok. İstersen buraya koyayım kenara. Tamam. Ama basma üstüne yanlışlıkla.
Ben pandaya toplayacağım.
Sen pandaya mı? Ben de bunu toplayacağım. Bir saniye. Kim daha çok toplarsa mı?
1, 2, 3.
Tamam. 1, 2, 3 başladı. Oo iyi vallahi Elif. Sen hepsini almışsın kenara. Ne güzel iş be. Ben daha başlayamadım. Sen neredeyse hepsini topladın. Gel panda gel buraya. Nereye gidiyorsun? Deniz yatağı. Bitti mi? Daha var mı? Top kalmadı. Kaç tane topladın?
Bilmiyorum.
Ben çok topladım ha. Say bakalım.
Hadi yanına
Getir de sayalım bakalım kaç tane. Burada şu anda 2, 4, 6, 9, 11, 13 tane var.
Abini.
Eğer 13 tane ise o zaman sende 27 tane olması lazım. 40 taneydi çünkü bunlar. Oo, senin zaten görüntüde de çok fazla.
4, 7, 10, 13, 15, 17, 20, 23, 26, 27 tane Elif.
27.
Benimkinden iki katından bile fazla. Tebrik ediyorum. Hak ettin ama kazanmayı.
Evet.
Ama sen akıllıca yaptın çünkü suyun içine girmeden kenardan topladın. Tebrik ediyorum seni. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Yine sürpriz var.
Ne? Evet, senin 3 sürprizin oldu bugün.
Evet.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Ve kumandaya bye.
Sizi çok seviyoruz. Bak hem unutmadın, like koymayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyoruz sizi. Kocaman bay bay. Bay bay.